Sen şimdi
Şimdi ondan oldu.
Şu alanda yenilerini var mı burada?
Bu kısım. Sağlama alanlar da yan tarafı.
Bu nerenin?
Bunlar biler yan taraf. Bak, sıcak yazanlar yan taraf. Demlik yazanlar da demlik yazanlar onlar.
73 60.
Eski etiket bak 55.75 48.20'ye düşmüş. 85. Dün değişmiş etiketi. 27.83 olmuş.
Bunları kasada karşılaştıralım mı?
Dağılın, dağılın, dağılın. Hiç yok.
Şu etiket değişimi diyor değil mi abi?
Etiketi gösterdin mi?
Ne gösterdim verdim abi.
Zabıta Komiseri Cengiz Şaş. Temel gıdada biliyorsunuz KDV indirimi bugün itibariyle geçerli. %8'den %1'e indi. Bu itibarla ilçemizde bulunan tüm marketleri ve bakkalları denetliyoruz. Bu bugün 27. yerimiz. Bugün inşallah bu sayıyı 100'ün üzerine çıkartmayı planlıyoruz. Neler yapıyoruz? Özellikle fiyat etiketlerine bu durumun yansıyıp yansımadığı, kasada bu durumun yine geçerli olup olmadığını denetliyoruz. Özellikle etiket fiyatıyla kasa fiyatının birbirinden farklı mı değil mi ona çok dikkat etmeli. Bir de dediğim gibi faturasında önceden %8 olarak gördüğü temel gıdayı %1 olarak görmesi gerekiyor. Buna dikkat etmesi gerekiyor. Eğer buna aykırı bir durum tespit ederse hem İl Ticaret Müdürlüğümüze hem bize bununla alakalı şikayette bulunursa biz gerekli işlemleri zaten tahkikatları yapıyoruz.